Asla hemşehrilerimize sağlıksız gıda tüketmelerine hiçbir marketin ister zincir olsun ister yerel olsun müsaade etmeyeceğiz. Fiyatları nasıl? Son kullanmaları nasıl? 5. ayın 21'i. 5. ayın 11'i değil mi? Gel kardeşim. Son kullanma tarihi kaç? Bugün kaç? 13. Bunun rafta ne işi var? Yapmayın arkadaşlar, yapmayın ya. Bunları vatandaşa yedirmeyin. Son kullanma tarihi geçmemişlerle geçmişleri karışık veriyorsun. Bilerek yapıyorsanız büyük bir vebal. Bilerek yapmıyorsanız büyük bir ihmal. 5. ayın 12'si 2025 son kullanma tarihi. Bugün kaçı? Doğru mu? Bugün 13'ü. Tarih?
12.
Bunun rafta kalması doğru mu? Niye almadık bunları? Yoğurt son tükenme tarihi geçmiş. Yoğurdun. Bu yoğurtları bir kaldır bakayım sen. Son kullanma tarihi geçmiş olan yoğurtları masaya bir al sen. Vatandaşı sağlıksız ürün satamayacağız. Ceza yazıldı mı hiç buraya?
Evet.
Ne cezası?
SK.
Yine aynı mı? Burayı kapatacağız o zaman. Bu neymiş ya? Son kullanılı tüketim tarihi. 4. ayın 27'si diyor ya. Zabıta müdürümüze diyelim burayı iyice bir arasınlar. Şu 3 tanesi zaten biz böyle geçerken uğradık, tespit ettik. Başkaları olabilir. Alo, selamünaleyküm. Burada esnaf ziyareti yapıyorduk. Aşağıdan başladık, birkaç esnafa uğradık. Geçerken şu A101 ile ilgili de bana zaman zaman şikayetler geliyordu. Bir de A101'e bakayım dedim. Böyle ayaküstü 3 tane ürün buldum. Farklı ürün, 3 farklı ürün. Burayı kapatıyoruz ve buraya kapama cezası veriyorsunuz, yazıyorsunuz, tamam mı?
Anlaşıldı Sayın Başkanım.
Geliyorsunuz hemen buraya.
Derhal işlemlere başlıyoruz. Sayın Başkanım, derhal geliyoruz.
Buraya zabıta olarak işlemlerinizi yapın. Tüm ürünleri de denetleyin.
Anlaşıldı Sayın Başkanım.
Sadece bu ürünleri değil, sadece burayı değil, artırıyoruz. Asla hemşehrilerimize sağlıksız gıda tüketmelerine hiçbir marketin ister zincir olsun ister yerel olsun müsaade etmeyeceğiz.